Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Aa,
Abisiyle yem vereceğiz arkadaşlar. Ben de buradayım. Ece ile Ece ne diyeceğini <laughs> unuttu. Ee, arkadaşlar yem vereceğiz. Şuradan bir gidelim. Yem vereceğiz. Tavuklara yem vereceğiz. Yem vereceğiz. Tavuklara yem vereceğiz. Değil mi?
hı hı.
Ay ay ay. Bu arada kamerayı çok sallamayalım. Yavaş yavaş. Bir dakikamızı alır diyecektim. Saat e, saat diyorum. Sadece saniye e, otuz beş oldu, otuz altı oldu, otuz yedi. Biraz hızlı gidelim. Sallanıyor arkadaşlar. Özür dileriz. Şöyle yukarıdan tutuyorum. Şimdi buraya ormanımız. <laughs> Bura orman.
Burası her otlar olan ormanım.
Bahçe arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi şuradan samanlığa girmemiz gerekli. Samanlığa gireceğiz. Tavuklarımız burada. Aç. Samanlığa girme korku. Bir tane torba varmış. Tam tam şu şu. Şu torba.
Tavuk var.
Şu torba. Neyse. Torba. Hadi sen al içinden. Sakin al. Sakin. Hadi. Arkadaşlar bu arada arı var. Uuu.
Gidiyor
Anam.
Kapıyı ben kilitledim.
Yok yok. Ben kilitlerim de bu kilitlenmiyor. Tamam.
Şimdi çağıralım mı?
Kilitledim. Zaten yine açacağız. Şimdi arkadaşlar buradan buğdaylarımız, bir dakika. Buğdaylarımızı alıyoruz. Açıyoruz ve yiyorlar. Bravo. Şuraya
Başka bir yerde varlar mı?
bir dakika çekil. Kameramız burada. Biraz şuraya at. Şu tarafa. Kameranın önüne. Bir dakika, tam gözüküyor. Çekil çekil. Yesinler. Ya bile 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 bile. Arkadaşlar böyle çağrılıyor. Bile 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 bile. Bile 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 bile. Bile bile bile. Arkadaşlar horozumuz nasıl?
Maşallah demeyi unutmayın.
Bile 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 bile.
Ben şuradan geçeceğim.
Orada da bir horoz yok. Çok yaklaşma. Dur ben kameranın arkasına geçeyim. Sen de buradan yem ver.
Tamam.
Kameraya doğru ver ama bak. Tam kameranın hizası şura.
Yani mesela tavuk gözüküyor. Bak kaçıyorsunuz.
Ya size ne güzel yemek veriyoruz yahu ya.
Tavuklara buğdayın akması ne güzel oluyor videodan cidden.
Gerçekten.
Aynen. Yani aynı toprak dökülmüş gibi.
Ben de bakayım.
Bak.
Oo, çok zevkli. Ama tam da buralara gel.
Tamam tamam çekil çekil. Tavuklar yemiyor. Horoz yesene.
Gelin bile bile bile. Oo.
Çok uzaklaş. Uzaklaş. Biraz sonra alırız kamerayı. Ver. Şuraya hepsini dök. Kameranın önüne dökelim de gelsin. Gel. Şimdi arkadaşlar biz uzaklaş.
Oha, oradan biri daha geldi.
Evet evet geliyor. Büyük horozumuz geliyor. Arkadaşlar şimdi biz uzaklaştık. Tavuklarımız biraz kameraya doğru yaklaşın.
Bakın bakın bile geliyor arkadaşlar. Ay ay.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Biz şu anda göremiyoruz ama kameranın önünde tavuk. Horozumuz da kameranın önüne geldi.
Abi bir tane daha tavuk geliyor.
O, o büyük horoz o büyük horoz gelettirmiyor öteki horozumuza.
Abi bir tane daha tavuk geliyor oradan.
Bak gördün mü? Kovalıyor onu. Kovalıyor.
Oo, diyor. Evet. Arkadaşlar çok tatlılar.
Acaba videomuz kaç saniye oldu?
Arkadaşlar böyle tatlı tatlı yiyorlar yemeklerini.
Evet biraz sonra zaten videoyu kapatırız. Şuradan biz bir samanlığa girelim. Şunu koyacağım ben.
Ben koyabilirim.
Yok yok gelme gelme.
Dur, ben de burada bekleyeyim de girmesinler.
Tamam. Arkadaşlar. Önünüzde tavuklar. <laughs> Bu tavukların da böyle ses çıkıyor. Tık diyor.
<laughs>
Uy, dövdü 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 onu.
Aa, en büyük o galiba.
Arkadaşlar önünüzde tavuk kaplıyor. <laughs> Özür dileriz.
Ya bu tavuk sen neden geliyorsun kameranın önüne?
Evet arkadaşlar. Şu horozumuz iyi bak. Şu da iyi. Denizli arkadaşlar bunlar. Hakiki denizli. Şuna bir bak. Şu gözlere bak. Ayaklara bak. Horozumuzun ayaklarına bakın. Sipsiyah. Ne güzel. Kuyrukları da iyi. Mükemmel arkadaşlar. Mükemmel. O tam yedi dakika oldu. Biz bunu on dakikaya bağlarız arkadaşlar.
Ben görünüyor muyum?
Görünüyorsun. Şimdi şunu şöyle yapalım.
Kaç saniye olmuş videomuz?
Ya da saniye değil, dakika. Bilmiyor musun sen ya?
Kaç dakika olmuş işte. Şunu koyalım arkasına.
Yok yok.
Durdu mu?
Gerek yok. Durdu. Arkadaşlar şu tavukları bu tarafa sürelim. Hepsi de gitti ya. Geldiler arkadaşlar önünüze. Horozumuza bakın. Baktınız. Ay kamera düştü. Lan kamera düştü. Pis pis oldu bu. Tamam. Arkadaşlar bu video bu kadarlıktı. Bu videonun daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kamera pislendi. Yemin ederim kamera pislendi. Size çekelim diye. Tamam neyse onu evde temizleriz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Bak arkadaşlar şuraya koy. Şurası ıslak hem de. Şuraya bak. Pis olmaz mı burada? Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın.
Like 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 atmayı. Beğenmeyi derken.
Like atmayı. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Görüşürüz.
Bye. Şu büyük horozla veda edelim bu sefer. <laughs> Büyük horoz. Bye. Bir dakika. Daha olmadı.
Kaçıyor, kaçıyor. Woo.
Bye bye.